Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like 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 atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Edgar'la kupa kasacağız güzel bir şekilde. Kastıktan sonra güzel olacak arkadaşlar. Maçı da almış oluruz en azından. Güzel bir şekilde kupamızı kastıktan sonra da çok iyi olacak arkadaşlar. Serice kupamızı kasıyoruz ölmeden. Maçı da almış oluruz en azından, güzel. Aldıktan sonra güzelce kupamızı kasalım arkadaşlar serice. Kastıktan sonra güzel olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Maçı da almış oluruz en azından arkadaşlar. Fena değil. Alırız güzel bir şekilde. Aldık mı aldık. Yükleri aldık mı aldık. Kaçıyoruz. Hemen o arkadaş da öldü. Güzel. Hemen ultimizi atıyoruz. Kaçıyoruz şöyle. Şu arkadaşı da öldürüyoruz. Şöyle. Kaçıyoruz arkadaşlar. Maçı alıyoruz. Efsane oynadık. Geliyoruz. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz. Ah be, çok dördüncü oldum. Çok fena oynadım. Güzel oynadım yani. Fena oynamadım. Güzel. beş kupa daha aldım. Güzel. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Hızlıca kastıktan sonra devam edeceğiz. Efsane olacak. Hızlıca kasmaya devam. Devam devam. Kupamızı kasalım arkadaşlar. Güzel olacak. Hemen kupamızı kasalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Ölmeden kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Devam ettikten sonra güzel bir şekilde şöyle yapacağız. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Hemen şöyle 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 maçımızı da aldıktan sonra şöyle yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Hayır hayır, ölmemem lazım. Hop güzel. Ölmedik. Kaçtık biz de. Kaç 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 kaçarak oynayacağız. Ah be. Adam biz bizim üstümüze dağıldı arkadaşlar. Eksi yedik. Canımız sağ olsun. Ne olacak? Ya artı üç yemişiz. En azından kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Hızlıca. Kupa kasacağız. Serice kastıktan sonra şuraları da alalım. Etkinlikleri toplayalım en azından. üç gün sonra arkadaşlar güzel bir güncelleme gelecek. Haydi bakalım. Güzel. üç gün sonra güncellememizi tanıtırız. Sıkıntı yok. Güzel. Hemen şöyle yaparız arkadaşlar. Maçı alırız güzel bir şekilde. Maçı aldıktan sonra da güzel olur. Serice maçı alırız. Güzel bir kupa kasmış oluruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Maçı aldıktan sonra da güzel olacak arkadaşlar. Serice maçı alalım. Efsane bir şekilde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasıyoruz. Efsane bir şekilde hemen şöyle yapalım. Maçı aldıktan sonra güzel. Kupamızı kastıktan sonra da güzel olacak arkadaşlar. Serice kupamızı kasalım. Ölmeden kupamızı kastıktan sonra şöyle yapıyoruz. Ah be, çok felaket vurdular. Alsaydık güzel olurdu arkadaşlar. Efsane olacak. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Boş iş. Hemen şöyle bu şey demişim arkadaşlar. Hemen şu şeylere bakıyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Şöyle kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Güzel bir şekilde şöyle yapacağız. Kupamızı kasalım. Efsane bir şekilde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım. Efsane olacak arkadaşlar. Çok iyi olacak.
Hemen şöyle yapacağız. Hemen kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Şöyle kupamızı kasalım. Efsane olacak. Ölmeden kupamızı kasarız. Güzel. Güzel bir şekilde kupamızı kastıktan sonra güzel olacak arkadaşlar. Serice kasalım. Ölmeden de kupa-, kupamızı kastıktan sonra güzel olacak. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde şöyle şöyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kupamızı kasalım. Hadi bakalım, ölmeyelim, ölmeyelim. Aga be, çok felaket vurdular. Harbiden çok felaket vurdular. Çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Harbiden çok iyi oynuyorlar. Maçı da alırsak da güzel olur arkadaşlar. Harbiden iyi oynuyorlar. Hadi bakalım, maçı alırsak da güzel olur. Haydi bakalım. Ölmeyeceğiz. Bu arkadaşı öldürmemiz lazım. Hop. Ultiyi bastım. Hop, öldü arkadaş. Aldım mı iki yükü? Aldım. Kaçıyoruz. Güzel bir maç olacak. Hı hı. Maçı alırsak da güzel olacak arkadaşlar. Ah be. Arkadaş da öldü. Yani eksi yedik. Bir şey olmaz. Canı sağ olsun, ne yapayım. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kupamızı kasarsak çok iyi olacak arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de en azından. Ölmezsek de iyi olur arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasarız. Hemen şöyle yaparız arkadaşlar. Maçımızı aldıktan sonra güzel. Kupamızı kasarsak da çok iyi olur arkadaşlar. Serice maçı alıyoruz. Güzel. Aldıktan sonra şöyle maçı da almış oluruz. En azından kupamızı kasarız arkadaşlar. Serice maçı alırız. Güzel. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasarız hemen. Kastıktan sonra şöyle yaparız arkadaşlar. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir kupamızı kasarız. Ölmeyeceğiz. Güzel bir maç olacak. Serice kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden de. Hadi bakalım. Ah be. Hayır, sakın ölme, sakın ölme. Vur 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 vur. Üçüncü olduk. Fena oynamadık arkadaşlar. Felaket oynadık. Efsane oynadık arkadaşlar. Güzel. Güzel bir maç oldu. Efsane. Kupamızı da alırsak güzel olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Maçı alırsak da güzel olur arkadaşlar. Efsane olacak. Maçı da almış oluruz en azından. Güzel. Güzel bir şekilde kupamızı kasarız arkadaşlar. Güzel bir maç olur. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. Efsane olacak. Maçı da almış oluruz en azından. Şöyle yaparız. Güzel bir şekilde kupamızı kasarız. Güzel. Aldıktan sonra şöyle yaparım. Şöyle şöyle şöyle. Güzel. Maçı aldıktan sonra güzel bir şekilde ölmeden kupamızı kasarız. Ah be, çok felaket oynuyor. Maçı da al-, alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Güzel. En azından maçı alırız. En azından şöyle yaparız arkadaşlar. Güzel bir şekilde maçı da almış oluruz. Güzel. Kupamızı kastıktan sonra da şöyle yapacağız arkadaşlar. En azından ölmeden kasarız. Ah be, çok felaket oynuyor arkadaşlar. Maçı da alırız. Efsane bir şekilde.
Hı-hı. Kupamızı kastıktan sonra güzel olacak arkadaşlar. Ölmeden de haydi bakalım. Maçı alırsak da güzel olur arkadaşlar. Serice vur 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 vur. Öldü arkadaş. Güzel. Maçı alırsak da çok iyi olur. Maçı da alacağız arkadaşlar ölmeden. Hadi bakalım. Hop güzel. Öldü arkadaş, ölmedi. Ölseydi güzel olabilirdi. Maçı da alırsak da çok iyi olacak arkadaşlar. Serice kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Hemen serice dalıyoruz şu arkadaşlar. Dal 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 dal. Ölmedi. En azından üçüncü olacağız arkadaşlar. Fena değil. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Haydi bakalım. Maçı alırsak da çok iyi olacak. Serice kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde kupamızı kasalım. Haydi bakalım. Maçı alırsak güzel olur. Ah be. Adamlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Çok felaket oynuyor. Alırsak da çok iyi olur. Haydi bakalım. Güzel. Maçı da almış oluruz en azından. Güzel bir şekilde kupamızı kasmış oluruz. Hop güzel bir şekilde. Hadi bakalım dostlar. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Haydi bakalım. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Maçımızı alırız. Efsane bir şekilde. Arkadaşlar şu an dönüyor. Çünkü oyuncu yüksek oyuncu arıyor. O yüzden. Kusura bakmayın. Heh. Yüksek rakipler aradığı için sunucu, o yüzden. Yoksa kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, yüksek ooo Master. Adam Master. Ölmezse ki. Karşıdaki Master efsane. Hem de zombi varmış. O kostümü ilk defa gördüm ben. Yani hiç de görmemişim o kostümü. Hop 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 hop. Maçı aldık, alırsak çok iyi olur arkadaşlar. Ölmeden. Güzel bir şekilde şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar, çok felaket oynuyor. Alırsak da güzel olacak arkadaşlar. Hemen şöyle. Güzel bir şekilde kupamızı kasarsak çok iyi olur arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Alırsak da güzel olur arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Hemen şöyle yapalım. Maçı da alırsak çok iyi olur arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Serice. Hemen şöyle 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 öldü arkadaş. Alırsak da yükleri güzel olur. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Maçı da almış oluruz. Hı hı. Maçı alırsak da çok iyi olur. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Ölmeden kupamızı kasarız. Efsane bir şekilde alırız. Hadi bakalım. Hemen hemen videomuzu çekmeye devam arkadaşlar. Hemen öldüreceğiz herkesi. Herkesi öldürüyoruz arkadaşlar. Hop. Zombi Bibi de ölecek. Ah be, ölmedi. Bibi değil de. Bu karakterin ismi neydi bilmiyorum.
O elmaslar çıkıyor. Oo, kostüm bayağı güzel. Mağazada satmıyorlardır ki o kostümü. Ama çok güzel bir kostüm, hoşuma gitti. Maç alırsak da çok güzel olacak arkadaşlar serice. Şöyle yapıyoruz, güzel. Çok felaket oynuyorlar. Maçı alırsak da çok iyi olur arkadaşlar serice. Alacağız. Güzel bir kupa kasacağız arkadaşlar serice. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen maçımızı da almış oluruz. Ölmeden kupamızı kasarız arkadaşlar. Üçüncü olmuşuz. Fena değil arkadaşlar. Kupamızı kasarız. Güzel bir maç olur arkadaşlar. I D'mi gösteriyorum size. Beni eklemek isterseniz I D'm budur arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar diyor oyuncular. Evet, oyuncular iyiymiş. Hadi bakalım. Maç alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Güzel bir maç olacak. Haydi bakalım. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. Güzel bir kupamızı kastıktan sonra güzel olacak. Haydi bakalım. Güzel. Sağlam rakipler geliyor. Baksana. Düşük rakip gelse adamın rankı yüksek demek ki. Kaç rütbeyse karakteri bilmiyorum artık. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım arkadaşlar. Hop, kastık mı? Kastık. Kastıktan sonra çok iyi olacak arkadaşlar. Ölmeden maçımızı alalım arkadaşlar. Güzel. Hemen ölmeden kupamızı da kasmış oluruz. Şöyle üstüne atlıyorum. Edgar'ın kaçtı Edgar. Edgar çok felaket oynuyor. Dördüncü olduk. Fena değil arkadaşlar. Kupamızı kastıktan sonra ölmeyeceğiz. Efsane olacak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasalım. Rütbesi çok yüksek o arkadaşın. Çok uzun bekletiyor dönmesi, o yüzden. Ya maçın uzun sürüyor yani girmesi. O yüzden şey yapmayacağım. Ben daha hızlı giriyorum. Rütben çok yüksek dostum. Kaç rütbeyse o karakter. Haydi bakalım maçı alalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Maçı alalım. Güzel bir şekilde ölmeyeceğiz. Hayır ya, çok felaket oynuyorlar. Alırsak da güzel olur arkadaşlar. Efsane bir şekilde ölmeyeceğiz. Hani üç dakika var. Haydi bakalım maçı alırsak da güzel olur. Haydi bakalım. Güzel bir şekilde ölmeyelim. Hayır ölme, sakın ölme. E, öldüğünde ne oldu dostum? Seni bekleyeceğiz. Güzel bir maç olacak.
Maçı alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Çok iyi. En azından kupamızı kasmış oluruz en azından güzel bir şekilde. Ayda çok felaket oynuyorlar. Alırsak maçı çok iyi olacak arkadaşlar. Güzel. Hadi bakayım dostum. Güzel bir şekilde kupamızı kasmış oluruz. Ölme dostum. Haydi bakalım. Maçı da almış oluruz arkadaşlar. En azından efsane olacak. En azından güzel olur. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Ölmeyeceğiz. En azından öyle yapacağız. Güzel bir şekilde maçı da almış oluruz en azından arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz üstüne. Atlıyoruz. Vuruyoruz. Vuruyoruz. Öldü arkadaş. Güzel bir maç olacak. Haydi. Vur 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 vur. Maçı alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Alırsak da çok efsane olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz. Maçı almaya devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Maçı alalım. Aldıktan sonra yükleri topladık mı? Topladık. Hop. Öl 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 ölmedi. Dostumuz ölseydi güzel olabilirdi. Maçı alırsak da güzel olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Uzun bir maç. Çok iyi oynuyor elemanlar. Elemanlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi. Maçı da almış oluruz en azından. Hepsi ölecek. Öldü mü öldü. Öldü mü öldü arkadaşlar. Hepsi öldü, güzel. dokuz yükümüz var. O arkadaş ölecek. Orada öleceksin dostum. Zaten sıkıştım. Biz bekleriz. Sıkıntı yok. Şöyle atarım arkadaşlar. Hop, güzel. Güzel bir şekilde maçı alırız. Güzel. Haydi bakalım. Çok felaket oynuyor. Vur. Vur dostum. Vur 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 vur. Maçı alırsak win bitirdik. Güzel. Güzel bir win oldu arkadaşlar. Efsane oldu. Win'imiz de çok iyi arkadaşlar. Efsane güzel bir şekilde kupamızı kastık arkadaşlar. Güzel oldu. En azından puan da geldi arkadaşlar. Star hediyesi bu sizin için. Hadi bu sizin için, gizemli ver. Vermedi arkadaşlar. yüz puan verdi. Güzel. bin sekiz yüz on sekiz on sekiz diyor. Yetmiyor arkadaşlar. Kulübe birisi gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Bu kardeşimiz yine gelmiş. Bilmiyorum. Bu kulüpten niye çıkıp giriyor? Kulüpte ne yapmış dostumuz? Bakacağım. Evet, kulüpte geldim yine yok. Ne yapacağız? Bir şey yok ki kulüpte. E, tamam demiş. Sonrası ne demiş? Herkes de des o yüzden attın diyoruz. Boş iş şimdi. Şimdi hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Herkesi bekliyoruz. Kanalımıza abone olun. Like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.